Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabayla bir şeyleri ezme videoları izleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen videomuzu izlemeye başlayalım. İlk olarak sigara eziyorlar. Bu ezmeleri bence iyi olmuş. İçmeyin sigara. Bir de yaka mikrofonu koymuşlar oraya. Ses net gelsin diye. Ezilme sesleri falan. Bir şişenin içine boncuk doldurmuşlar. Onları eziyorlar. Toplarını eziyorlar. Yazık be, onları elle sıkması çok güzel oluyor. Niye eziyorsunuz? Bak işte. Karpuzun içini boşaltmışlar. Ne yapmışlar ya? Ha, torpil koyuyorlar içine galiba. Aynen, yaktılar şu anda, içine koyuyorlar. Ha, kapattılar bir de. Dur bakalım, bunu da izlemiş olalım bir. Patladı karpuz. <laughs> Karpuzu patlattılar. Bak bir de geri sarılmış halini göstermişler. Ampul de kırıyorlar. Kat. Çam kozalakları. Bunların aynılarından bizim evde de vardı. Bunlar ne anlayamadım ama. Oyun hamuru bunlar da. Bak bize içinde hamurlar hala duruyor ya. Oha, hiçbir şey olmadı lan bunlara. Bu ne? <laughs> Evet, reklama girdi. Hemen izlemeye devam edelim. Allah. Ah, reklama girdi ya. Bu arada şu sesi biz kıssak iyi olacak. Hatta şöyle birazcık açalım. Çok çıkmadı ses. Bu şey değil mi? İsmini unuttum. Neyse işte ondan. Pastalarda falan da kullanılıyor. Düğünlerde falan olandan mıydı o? Bilemedim şimdi. Neyse. Kola Fanta ezecekler. Evet. <laughs> La Türkçe yazıyor üstünde beyaz kalem diye bak. Beyaz tahta kalem yazıyor üstünde Türkçe. Türk galiba bunu yapan kişiler. Evet, Pepsi'leri eziyorlar. Tabii ki hiçbir şey olmadı. Bunlar da galiba tablet oluyor ya. Makine tableti. Evet, içinden geçildi.
Arada farklı videolar da oluyor. Ampulü yakacaklar galiba. Öyle bir şey mi yapıyorlar? Ne yaptılar? Aha, nadıları boyamışlar. Onları izliyorlar. Ay, onların çok tadı çok güzel ama onların ya. Tabii ki buna bir şey olmadı. Sadece lastik izi çıktı. Hala da bak mis gibi çalışıyor. Balonları da patlatıyor, çok güzel. Aha, biri sağ kurtuldu. Biri birini ezemedi. Tabii onu da ezmesi lazım. İçi dolu mu acaba bunun? Plastik topları da eziyor direkt. Bak içi de dolu ya. Hadi bakalım ez bir. Bir tane de ekstra geldi. Bir şeyler oldu ama. Yumurtaları boyamışlar. Onları da ezdiler. Çok güzel. Bunları ezmişsiniz zaten. Niye tekrar tekrar eziyorsunuz? Cevizleri de eziyorlar. Tak diye kırılıyor tabii ki. Hindistan cevizini de kırabilir mi acaba bu araba lastiği? Kıramaz büyük ihtimalle ama o çok büyük. Evet, deodorant ezecek. İçinde olduğunu göstermeye çalıştı galiba. Şimdi soğanları eziyor. Evet, içinden geçti soğanların. Alüminyum folyoya salatalık sarmışlar galiba. Yani ona öyle gibi gözüküyor. Aralarda farklı bir şeyler de var. Sprite'in içine ne koydular? Evet, reklam geliyor. Evet, izlemeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah Celle. Dur, açıl. Ha. İnternetten kaynaklanan bir donma oldu ama. Ne koydu onun için acaba?
Buhar çıkıyor bir de. Bir internet koptu herhalde. Ben bir elimi süremeden devam etti, evet. La ezmiyor lastik. Üstünden geçti lastik bildiğin. Sigaraları ezin. Oo, bir sürü balon ezecek şimdi. Hadi bakalım. Pat. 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 Hepsini ezdi. Her yerde su oldu. Kalemleri de ezdi. Yer fıstıklarını ezdi. Bak diğer gözü kırılmazsa olmaz ya. Bak yine üstünden geçecek. Yok. Kavun da ezdiler. Çok güzel. Kozalakları da eziyor. Sürekli ceviz eziyor ya. Herhalde ceviz bol bunlarda. Bir tanesi kaldı, onu da ezmeniz lazım. Oha, <laughs> mavi kırmızıyı uçurdu. Burada da herhalde bir kola fanta bir deney var. Bir de reklam geliyor. Çok. Evet arkadaşlar, izlemeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Şöyle. Hadi bakalım. Pat. Plastik topu da ezdi. Bu zaten ucuna değerken tak diye kırılıverdi. Bir de şunu da ezsin. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atın. Ve yeni bir video geldiğinde haberiniz olsun istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.